Soru çözümüne devam edelim arkadaşlar. Önceki sorudan kırmızı kalemimiz kalmış. Şöyle mavi kalemi alalım önce. Güzel. Şekildeki sisteme iki yüz kilogramlık yük asılı olup dengelidir. B noktasındaki pimin serbest cisim e, diyagramını çiziniz demiş bize. Yani şimdi sadece B'yi çizmeyeceğiz tabii ki biz. E, size öğretmek adına daha fazla göstereceğiz. Şimdi baktığımız zaman şurada B C e, çubuğunu görüyoruz L şeklinde. Bu bizim çift kuvvet e, elemanımızdır. Çünkü baktığımız zaman bağlantı sayısı kaç? iki. Bağlantı harici kuvvet sayısı kaç? sıfır. Bunların toplamı ikiye eşit olduğu için bu bir e, çift kuvvet elemandır. Hemen şöyle serbest cisim diyagramını çiziyorum. Şöyle baktığımız zaman burada C, burada B, burada e, rastgele kendim e, kuvvetleri belirliyorum. Şöyle F, B C diyorum. Şuradan şöyle geldim. Şöyle de F, B C diyorum. Güzel. Şimdi e, makaramız, şu D makaramızı bir çizelim arkadaşlar. D makaramızı çizersek bakın arkadaşlar şurada neyimiz var? Ağırlığımız var merkezden. E, kaç Newton? iki yüz çarpı dokuz nokta seksen birden bin dokuz yüz altmış iki Newton bulunur ve yukarı doğru bu paylaştırılır arkadaşlar. Şöyle dokuz yüz seksen bir Newton, dokuz yüz seksen bir Newton olarak, çünkü bu dengede eşit olarak dağılacaktır. Makaranın da ekstra ağırlığını e, katmıyorsak böyle hesaplıyoruz. Şimdi bir B'yi çizelim arkadaşlar. B'yi çizdiğimiz zaman bakın, bu ne? Tekrar çizelim. B'yi çizdiğimiz zaman şöyle merkezine doğru <clears throat> merkezden mafsallı olduğu için merkezde bir e, mafsalların kuvveti olacaktır. Tepki kuvvetleri. Şöyle rastgele yine kendim belirliyorum. B Y. Şöyle B X'imiz var. Bir de arkadaşlar burada gördüğünüz gibi D makarasına bağlı bir iplerimiz var. Dolayısıyla şuradan şöyle bir e, ip kuvveti olduğunu söyleyebiliriz. Bir de arkadaşlar şöyle yine B E ipinden kaynaklı bir kuvvetimiz olacaktır. Şöyle.